Mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın. Ne çıkar, yurda ay, yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığından ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Ey yeşil sürgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek göllerde açan çiçeği. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Söyle, nerede irkilmek istersen, söyle seni oraya dikeyim.
Ay yıldız örtüsü kızıl elmanın, özel harekatçı bu doruğunda Murat Alman'ın, özel harekat olmanın, bozkurt olmanın gururunu yaşıyoruz şu anda. Gururunu yaşıyoruz şu anda.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir. Verilmeyecektir.